Ne kadar zamanınız kaldığının en iyi göstergesinin vücudunuz olabileceğini hiç düşündünüz mü? Karmaşık tıbbi testlere başvurmak zorunda kalmadan basit fiziksel sinyallerle kaderinizi okuyabildiğinizi hayal edin. Bu videoda vücudunuzun uzun ömürlülüğünüz hakkında size gönderdiği 5 uyarı işaretini açıklıyorum. Bu sinyaller sadece normal yaş değişimleri değil, dinlendiğinde sizi daha sağlıklı ve bilinçli yaşam tarzı seçimlerine yönlendirebilecek gerçek mesajlardır. Vücudunuzun size ne söylediğini ve hayatınızı niteliksel olarak uzatmak için nasıl harekete geçebileceğinizi öğrenmeye hazır olun. Yaşınız ilerledikçe vücudunuz giderek daha açık bir şekilde iletişim kurmaya başlar ve gelecekteki sağlığınızla ilgili sırları açığa çıkarır. İlk uyarı işareti kavrama gücünüzle ilgilidir. Bir zamanlar sağlam ve kararlı olan bir el sıkışma artık zayıflar. Bilimsel çalışmalar, kavrama gücünün genel sağlığın güçlü bir göstergesi olduğunu göstermiştir. Önemli bir düşüş, kas kütlesinde azalma ve kalp fonksiyonlarında azalma ile ilişkilendirilebilir. Kutuları açmanın veya birinin elini sıkmanın eskisinden daha zor geldiğini fark ederseniz, vücudunuz rejeneratif süreçlerde yavaşlama ve kardiyovasküler ve metabolik sorun riskinde artış sinyali veriyor olabilir. Bu sinyali görmezden gelmeyin. Egzersiz rejiminizi ve diyetinizi gözden geçirmeniz için bir davettir. Belki de direnç egzersizleri ve kas kütlesini desteklemek için protein ve temel besinler açısından zengin bir diyet ekleyebilirsiniz. İkinci sinyal, yürüme hızınızla ilgilidir. Belki de geçmişe kıyasla hızınızın yavaşladığını fark etmişsinizdir. Bu sadece öznel bir algı değildir. Çok sayıda çalışma, yürüme hızındaki azalmayı kardiyovasküler olaylar ve bilişsel gerileme riskinin artmasıyla ilişkilendirmiştir. Yürümek her zaman sağlığınız için iyi bir gösterge olmuştur. Ancak yürüyüşünüz yavaşladıysa ve dengesizleştiyse bu kaslarınızın ve sinir sisteminizin yavaşladığının bir işareti olabilir. Bu değişiklik bir yenilgi olarak değil, harekete geçmek için bir fırsat olarak görülmelidir. Tai Chi, hafif yoga ve hatta basit esneme egzersizleri gibi gücü ve dengeyi geliştiren hedefe yönelik egzersizler, yeterli hızı korumanıza ve yaşlılarda kazaların ana nedenleri arasında yer alan düşmeleri önlemenize yardımcı olabilir. Marco gibi 72 yaşında yürüyüş sırasında artık arkadaşlarına ayak uyduramadığını fark eden bir kişi düşünün. Bu yavaşlamayı pasif bir şekilde kabullenmek yerine belirli bir egzersiz rutinine başlamaya karar verdi ve sadece yürüyüşünde değil, kas gücü ve dengesinde de gözle görülür bir iyileşme elde etti. Bu durum, vücudun sinyallerini tanımanın sadece kaçınılmaz bir gerçek olmaktan ziyade, müdahale etmenin ve yaşam kalitesini iyileştirmenin ilk adımı olabileceğini göstermektedir. Kavrama gücündeki azalma ve yürüyüşteki yavaşlamanın bir araya gelmesi özellikle önemlidir. Aslında bu iki belirti genellikle birbiriyle bağlantılıdır. Kas kütlesi kaybı sadece gücü değil, aynı zamanda çevik hareket etme yeteneğini de etkiler. Yeterli güç üretemeyen bir vücudun belirgin şekilde yavaşlaması, düşme ve uzun vadeli komplikasyon riskini artırması muhtemeldir. Bu nedenle adımlarınızın eskisi gibi olmadığını ve tutuşunuzun zayıfladığını fark ederseniz, uzun ömürlülüğünüzü korumak ve sağlığınızı iyileştirmek amacıyla çok dikkatli olmanın ve yaşam tarzınızı gözden geçirmeye başlamanın zamanı gelmiş demektir. Bu ilk iki sinyalin ana mesajı açıktır. Vücudunuz iletişim kurmaktadır ve bunu görmezden gelmek, zamanında harekete geçmek için değerli fırsatları kaçırmak anlamına gelebilir. Şimdi bu küçük sinyalleri dinlemenin, kavrama gücünüzün ve yürüme hızınızın size verdiği mesajları yorumlamanın ve sağlığınızı korumak için bilinçli bir şekilde harekete geçmenin tam zamanı. Kavrama gücü ve yürüme hızına ek olarak, vücudunuz size göz ardı etmemeniz gereken başka uyarı sinyalleri de gönderir. Üçüncü sinyal iyileşme yeteneğinizle ilgilidir. Merdiven çıkmak veya kısa mesafeler yürümek gibi bir zamanlar normal olan aktivitelerden sonra kendinizi aşırı yorgun hissettiğinizi fark ederseniz, bu vücudunuzun yenilenmek için mücadele ettiği anlamına gelebilir. İyileşmedeki bu yavaşlama, genellikle zayıflamış bir bağışıklık sistemi ve hücresel süreçlerin verimliliğinin azalması ile ilişkilidir. Geçmeyen bir yorgunluk, kronik yorgunluk hissi, vücudunuzun günlük aktiviteyi bir zamanlar olduğu gibi destekleyemeyebileceğinin açık bir göstergesidir. Bu sinyale göre hareket etmek, dolaşımı iyileştirmek için belirli egzersizlere yatırım yapmak ve iltihapla savaşmaya ve hücresel iyileşmeyi desteklemeye yardımcı olmak için antioksidanlar açısından zengin bir diyet benimsemek anlamına gelir. Dördüncü sinyal, ciltteki değişiklikler yoluyla kendini gösterir. Yaşlandıkça dokuları onarma kabiliyetimiz azalır ve bu durum kesik, çürük veya tahrişlerin iyileşme sürecinin yavaşlamasında görülebilir. Küçük yaraların iyileşmesinin eskisinden çok daha uzun sürdüğünü veya cildinizin daha kuru ve daha az elastik göründüğünü fark ettiyseniz, bu hücre yenilenme sistemindeki düşüşün önemli bir işareti olabilir. Dış etkenlere karşı koruyucu bir bariyer görevi gören cildin bakımı ve beslenmesi özenle yapılmalıdır. Vitaminler ve antioksidanlar açısından zengin gıdaları diyetinize dahil etmek ve yaşlıların ihtiyaçlarına özel bir cilt bakım rutini uygulamak, cildinizin canlılığını korumanıza ve yaşlanma sürecini yavaşlatmanıza yardımcı olabilir. Beşinci uyarı işareti ani ve kasıtsız kilo kaybıdır. Diyetinizi veya yaşam tarzınızı değiştirmeden kilo kaybettiğinizi fark ederseniz, Bu hafife alınmaması gereken bir işarettir. Yaşlılıkta ani kilo kaybı, yetersiz beslenme, metabolik bozukluklar veya temel besin maddelerini emme yeteneğinizi etkileyen kronik hastalıklar gibi gizli sorunlara işaret edebilir. Klinik bağlamda kaşeksi olarak da bilinen bu olgu, genellikle kas kütlesinde azalma ve sağlıkta genel bir gerileme ile ilişkilidir. Bu belirtiyi tanımak, belki de diyetinizi değiştirerek ve protein ve diğer temel besinleri takviye ederek erken müdahale etmenize ve bu kilo kaybının altında yatan daha ciddi nedenler olmadığından emin olmak için doktorunuza danışmanıza olanak tanır. Bu üç belirti, iyileşme güçlüğü, cildin yavaş iyileşmesi ve kasıtsız kilo kaybı, vücudunuzun genel sağlığının temel göstergeleridir. Bunlar günlük yaşamın basit rahatsızlıkları değil, vücudunuzun size önleyici tedbirler alma ve alışkanlıklarınızı değiştirme zamanının geldiğini bildirmek için gönderdiği mesajlardır. Bunları göz ardı etmek sağlığınızın kötüleşmesine ve yaşam kalitenizin önemli ölçüde düşmesine neden olabilir. Vücut, sadık bir arkadaş gibi yalan söylemez. Her küçük değişiklik, her sinyal, kendinize daha iyi bakmanız için bir davettir. Bu sinyallere göre hareket etmek, geleceğinize yatırım yapmak, hücre yenilenmesini iyileştirmek ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için kişiselleştirilmiş stratejiler benimsemek ve her şeyden önce yaşam sürenizi azaltabilecek komplikasyonları önlemek anlamına gelir. Erken teşhis ve müdahale, rakamların ötesine geçerek somut ve kalıcı bir refahla sonuçlanan uzun ömürlülüğün anahtarıdır. Bu noktada vücudunuzun size gönderdiği 5 alarm sinyalini analiz ettikten sonra harekete geçmek ve sağlığınıza müdahale etmek ve iyileştirmek için stratejiler keşfetmek çok önemlidir. Sinyalleri tanımak yeterli değildir. Bu bilgileri günlük rutininizde uzun ömürlülüğünüzü ve yaşam kalitenizi gerçekten etkileyebilecek somut değişikliklere dönüştürmenin zamanı gelmiştir. 1. Kaslarınızı güçlendirmek için özel egzersizler. Kavrama gücünüz ve iyileşme hızınız azalmışsa, düşük etkili direnç egzersizlerini entegre etmek oyunun kurallarını değiştirebilir. Hafif ağırlık kaldırma veya elastik bantlarla yapılan egzersizler gibi aktiviteler yaşlılar için tasarlanmıştır ve kas kütlesi kaybını, sarkopeni önlemeye yardımcı olur. Bu egzersizler sadece fiziksel gücü artırmakla kalmaz. Aynı zamanda dolaşımı ve endorfin üretimini uyararak ruh halini ve genel enerjiyi iyileştirir. 2. Esneme ve hareketlilik programları. Yürüyüşünüzün yavaşladığını ve esnekliğinizin azaldığını fark ederseniz, her gün birkaç dakikanızı hedefe yönelik esneme egzersizlerine ayırmanız büyük fark yaratabilir. Esneme kas esnekliğini korumaya, sertliği azaltmaya ve eklem ağrısını önlemeye yardımcı olur. Özellikle tek bacak egzersizleri veya kontrollü gövde hareketleri gibi denge ve koordinasyonu geliştirmeye yönelik özel egzersizler, düşme ve kırık riskini azaltmak için çok önemlidir. 3.
Diyet değişikliği. İstem dışı kilo kaybı, vücudunuzun ihtiyaç duyduğu besinleri alamıyor olabileceğinin bir işaretidir. Bu durumda diyetinizi gözden geçirmeniz şarttır. Hücre yenilenmesi için gerekli olan yüksek kaliteli protein, vitamin ve mineral alımınızı artırın. Enflamasyonla savaşmaya ve kardiyovasküler sistemi sağlıklı tutmaya yardımcı olan yağlı balık ve keten tohumu gibi omega-3 açısından zengin gıdaları takviye edin. Vücudunuzun özel ihtiyaçlarını karşılayan kişiselleştirilmiş bir diyet planı oluşturmak için bir beslenme uzmanına danışmayı düşünün. 4. Cilt bakımı ve bağışıklık sistemi için destek. Cildin yavaş iyileşme süreci dış bakıma dikkatli bir yaklaşım gerektirir. Hücre yenilenmesini destekleyen antioksidanlar ve besinler açısından zengin nemlendirici kremler kullanın. Haftada bir kez nazik peeling, ölü hücrelerin temizlenmesine ve daha iyi cilt dolaşımının uyarılmasına yardımcı olabilir. Aynı zamanda yeterli besin kaynağı ve iyi nemlendirme bağışıklık sistemini güçlü tutmaya ve iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. 5. Sağlık takibi ve düzenli tıbbi konsültasyonlar, erken müdahale etmek için vücudunuzun size gönderdiği sinyalleri izlemek çok önemlidir. Kas gücü, yürüme hızı ve kilo gibi parametreleri takip etmek için izleme cihazları, akıllı saat, özel uygulamalar kullanın. Kalp fonksiyonunuzu, dolaşımınızı ve genel sağlığınızı değerlendirmek için düzenli tıbbi kontroller yaptırın. Bir geriatri uzmanına veya uyku tıbbı konusunda uzmanlaşmış bir doktora danışmak, günlük rutininizi iyileştirmek için değerli, kişiselleştirilmiş tavsiyeler sağlayabilir. 6. Rahatlama aktiviteleri ve stres yönetimi. İyileşme ve zihinsel esenlik çok önemlidir. Kendinizi yorgun hissediyorsanız veya vücudunuzun toparlanmasının daha uzun sürdüğünü fark ederseniz, gününüze gevşeme seansları ekleyin. Meditasyon, nefes teknikleri ve hafif yoga, stresi azaltmak ve yenilenmeyi teşvik etmek için etkili araçlardır. Bu uygulamalar, uzun ve tatmin edici bir yaşam için gerekli unsurlar olan uyku kalitesini ve ruh halini iyileştirir. Bu müdahaleleri benimsemek fiziksel aktiviteden vazgeçmek anlamına gelmez, aksine bunu vücudunuzun yeni ihtiyaçlarına uyarlamak anlamına gelir. Her değişiklik, her küçük adım, uzun ömürlülüğünüze yapılan bir yatırımdır. Azim ve dikkatle alarm sinyallerini daha uzun süre, daha fazla enerji ve daha yüksek yaşam kalitesiyle yaşamak için fırsatlara dönüştürebilirsiniz. Sonuç olarak, vücudunuz size sürekli olarak sağlığınız ve uzun ömürlülüğünüz hakkında bilgi veren bir habercidir. Kavrama gücünde azalma, yürüyüşte yavaşlama, sürekli yorgunluk, cilt iyileşmesinde yavaşlama veya ani kilo kaybı fark ederseniz, bunlar göz ardı edemeyeceğiniz uyarı işaretleridir. Erken harekete geçmek, belirli egzersizleri, diyet değişikliklerini, rahatlama tekniklerini ve düzenli izlemeyi dahil etmek, Bu uyarıları daha uzun ve daha sağlıklı yaşamak için fırsatlara dönüştürmenin sırrıdır. Geleceğinizi korumak için bir şeyler yapmadan zamanın geçmesine izin vermeyin. Vücudunuzu dinlemenin, gerekli değişiklikleri yapmanın ve sağlığınıza yatırım yapmanın zamanı geldi. Bu video sizi düşündürdüyse, bize hangi işareti fark ettiğinizi ve ilk olarak hangi eylemi gerçekleştirmeyi planladığınızı anlatan bir yorum bırakın. Bu ipuçlarının gerçekten bir fark yaratabileceğini düşünüyorsanız, videoyu beğenin ve videoyu arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın. Paylaştığınızda refah katlanır. Kanalımıza abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. Böylece dolu, aktif ve uzun ömürlü bir yaşam sürmenize yardımcı olacak daha değerli ipuçlarını ve stratejileri kaçırmazsınız. Daha fazla sağlık ve uzun ömür sırrı keşfetmek için bir sonraki videoyu izleyin. Geleceğiniz bugün başlıyor ve her küçük değişiklik hayatınıza yıllar boyu mutluluk katabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi harekete geçin ve vücudunuzun sinyallerini daha uzun ve daha tatmin edici bir yaşama giden bir yola dönüştürün.